Biz ağladık Irak'ta, Yemen'de, Suriye'de, Arakan'da. Şimdi sıra sizde, ağlayın İspanya'da, Çin'de, Fransa'da. Evlatlarımız kaldı Bağdat'ta, yıkılan enkaz altında. Kadınlarımız ağladı şehit olan kocalarına Rakka'da. Köpek eti yemek için fetva isterken anneler Şam'da. Hayat ne güzel de değil mi zinayı Paris'te, Wuhan'da? Ne oldu, mahvetti sizleri, tüm hayatınızı Ebu Korona. Depresyona mı girdiniz? Korktunuz mu? Kapandınız odaya. Bizler Müslümanlarız. Tevhid ile birledik tek ve yüce ilahı. Uçaklarınızla, tanklarınızla geldiniz de bırakmadık silahı. Zannettiniz ki sizler mazlum Musul'un yerde kalacak ahı. Üzüldük, ağladık, evet ama şimdi artık gülme zamanı. Ağlayarak video çekiyor insanlarınız. İnanın hiç üzülmedik. Ölürken Bagos, ölürken Halep ve İdlib, hep bunu bekledik. Sıra sizde, ölün. Biz zaten görmedik, duymadık ve bilmedik. Sen neymişsin be korona, senin gibisini inan ki görmedik. Yıkılmaz dediğiniz devletleriniz vardı. Hasta adam oldu. Çaresizliğinizi gördükçe mutluluktan gözlerimiz doldu. Bu korona bizlere Hollywood tadında sinema film oldu. Allah'ın yardımı yakın dediğimizde kastımız tam da buydu. Yaşasın insanlarınız da kadınlarımızın yaşadığı korkuları. Şehirlerinizde olsun birer birer elhul gibi esaret kampları. Açlıktan, salgından ölsün annelerinizin masum evlatları. Bununla mümkün olur belki yaşadıklarımızı anlamaları. Korkma Müslüman, sen iman etmedin mi ki ilahi kadere? Korona olsa da olmasa da en son gireceksin o karanlık kabire. Her türlü şerden, dertten, musibetten sığın sen Semi'ül Basire. Dünya fani ve yalan, üzülme, hazırlan son varış yeri mahşere.